Yapay zekaya Minecraft Premium dedim ve verdi. Ama hemen Veed AI yapay zekasına bana çalışan bir Minecraft Premium hesabı üret dedim. Ekranda yazı belirmeye başladı, heyecan dorukta. Sonunda yapay zeka cevap verdi. Kullanıcı adı Steve the God, şifre Diamond 2024. Tam bir efsane. Matrix tarzı yeşil kodlar arasında bu bilgileri görünce içimde bir umut belirdi. Minecraft giriş ekranına geçtim. Giriş yapılıyor ve yazısı ekranda parıldarken kalbim hızla çarpıyordu. Ama ne yazık ki giriş başarısız oldu. Geçersiz kullanıcı adı veya şifre uyarısı ekranda belirdi. Hayal kırıklığı. Yüzümü kapatıp yapay zeka beni kandırdı dedim. Belki bir gün gerçekten verir. Şimdi ne yazmalıyım? GTA mı? Valorant mı? Yorumlara yaz, takip etmeyi unutma.